Melatonin haplarını bir kenara bırakın. Birazdan birlikte deneyeceğimiz ve bilimin de etkinliğini desteklediği bu özel yöntemle vücudunuzun kendi uyku hormonunu doğal olarak üretmesi için ona nasıl yardımcı olabileceğinize şaşıracaksınız. Bu kesintisiz ve onarıcı bir uykuya giden yolda atabileceğiniz en güçlü adımlardan biri. Hazırsanız başlayalım. Geceleri yatağınızda bir o yana bir bu yana dönüp durmaktan, zihninizdeki düşünceleri bir türlü susturamamaktan ve ertesi güne yorgun başlamaktan sıkıldınız mı? Yalnız değilsiniz. Modern hayatın stresi, sürekli maruz kaldığımız mavi ışık ve hiç susmayan zihnimiz en temel ihtiyacımız olan dinlendirici uykuyu bizden çalabiliyor. Çoğu kişi çözümü takviyelerde arasa da asıl güç kendi bedenimizin içinde saklı. Vücudumuz doğru koşullar sağlandığında uyku için gerekli melatonini doğal olarak üretme kapasitesine sahip. Bu gece bu gücü yeniden nasıl harekete geçireceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Bu rehberli pratik sıradan bir rahatlama egzersizinden daha fazlası. Bilimsel araştırmaların sinir sistemini yatıştırıp bedeni dinlenme onar moduna sokarak melatonin üretimi için ideal ortamı yarattığını gösterdiği özel nefes ve aşamalı kas gevşetme tekniklerini kullanacağız. Bu yöntemler bedeninizi savaş ya da kaç modundan çıkarıp parasempatik sinir sisteminin hakim olduğu o sakin duruma geçirir. Bu durum melatonin üretiminin doğal olarak başlaması için en elverişli biyolojik ortamdır. Hadi vücudunuzu derin uykuya bilimsel olarak birlikte hazırlayalım. Şimdi bu yolculuğa başlamak için kendinize izin verin. Işıkları azaltın veya mümkünse tamamen kapatın. Telefonunuzu sessize alın ve sizi rahatsız edebilecek her şeyi uzaklaştırın. Yatağınıza sırt üstü, rahat bir şekilde uzanın. Kollarınız iki yanda serbest, avuç içleriniz yukarı dönük olabilir. Bacaklarınızı hafifçe aralayın ve ayaklarınızın doğal bir şekilde iki yana düşmesine izin verin. Belinizde bir boşluk hissediyorsanız dizlerinizin altına ince bir yastık koyabilirsiniz. Üşümemek için üzerinize hafif bir örtü almayı da unutmayın. Şu andan itibaren yapmanız gereken tek şey sesime odaklanmak ve nefesinizi hissetmek. Bedeninize bu derin dinlenme armağanını sunmak, dış dünyayı, günün endişelerini, yarının planlarını kapının dışında bırakın. Bu an sadece size ait. Sadece dinlenmeye, yenilenmeye ve vücudunuzun doğal bilgeliğine güvenmeye odaklanın.
Hazır olduğunuzda gözlerinizi yavaşça kapatın. Derin bir nefesle başlayalım. Burnunuzdan yavaşça ve derin bir nefes alın. Ciğerlerinizi tamamen doldurun. Havanın bedeninize yayıldığını hissedin. Ve şimdi ağzınızdan yavaşça duyulur bir oh sesiyle bırakın. Günün tüm ağırlığını bu nefesle birlikte dışarıya attığınızı hayal edin. Bir kez daha. Burnumuzdan derin bir nefes alın. Oksijenin her bir hücrenize ulaştığını, onlara yaşam verdiğini hissedin. Ve yavaşça verin. Bedeninizin biraz daha ağırlaştığını, yatağa biraz daha gömüldüğünü fark edin. Son bir kez alabildiğiniz en derin nefesi alın ve bırakırken tüm kontrolü serbest bırakın. Bedeninizin doğal ritmine güvenin. Artık nefesinizi kontrol etmenize gerek yok. Bırakın o kendi bildiği gibi aksın. Şimdi dikkatimizi bedenimize yönlendireceğiz. Aşamalı kas gevşetme olarak bilinen bu teknik, fiziksel gerilimi fark edip bilinçli olarak serbest bırakarak zihinsel rahatlamayı tetikler. Çünkü beden rahatladığında zihin de onu takip etme eğilimindedir. Dikkatinizi sağ ayağınızın parmaklarına getirin. Sadece parmaklarınızı, sanki bir şey kavramak istiyormuş gibi nazikçe kasın. Bu gerginliği birkaç saniye tutun ve şimdi aniden serbest bırakın. Parmaklarınızdaki o gerginliğin nasıl eriyip gittiğini, yerini bir sıcaklığa ve gevşemeye bıraktığını fark edin. Gerginlik ve gevşeme arasındaki o net farka odaklanın. Şimdi dikkatinizi sağ baldırınıza getirin. Baldır kasınızı nazikçe kasın, sıkın. Gerginliği hissedin ve bırakın. Bu rahatlama dalgasının baldırınızdan ayağınıza doğru yayıldığını hayal edin. Sağ bacağınız şimdi tamamen gevşek ve ağır. Aynı şeyi sol ayağınız için yapalım. Sol ayak parmaklarınızı nazikçe kasın, sıkın ve bırakın. Gerginliğin akıp gitmesine izin verin.
Şimdi sol baldır kasınız. Nazikçe kasın, tutun ve bırakın. Sol bacağınızın da şimdi ne kadar rahat ve ağır olduğunu hissedin. Dikkatinizi yavaşça yukarı, kalça ve karın bölgenize taşıyın. Bu bölgedeki kasları hafifçe sıkın. Çok fazla değil. Sadece hafif bir gerginlik. Tutun ve nefes verirken tamamen serbest bırakın. Bazen bu bölgede ne kadar çok gerilim tuttuğumuza şaşırırız. Şimdi o gerginliğin gitmesine izin verin. Bedeninizin merkezi artık yumuşak ve rahat. Şimdi dikkatinizi ellerinize getirin. İki elinizi de yumruk yapın. Bu gerginliği hissedin ve bırakın. Parmaklarınızın açıldığını, avuç içlerinizin rahatladığını hissedin. Bu gevşeme hissinin parmaklarınızdan bileklerinize ve kollarınıza yayıldığını hayal edin. Omuzlarınıza odaklanın. Gün boyunca ne kadar çok yük taşıdıklarını bir düşünün. Şimdi omuzlarınızı kulaklarınıza doğru çekin. İyice sıkın. Ve nefes verirken aniden aşağı bırakın. Omuzlarınızın nasıl düştüğünü, üzerlerindeki yükün nasıl kalktığını hissedin. Boynunuzun uzadığını, rahatladığını fark edin. Son olarak yüzümüze odaklanalım. Çenenizi sıkın, dudaklarınızı birbirine bastırın, kaşlarınızı çatın. Yüzünüzdeki tüm o küçük kaslardaki gerginliği hissedin, tutun ve bırakın. Çenenizin gevşediğini, dudaklarınızın hafifçe aralandığını, alnınızın pürüzsüzleştiğini hissedin. Yüzünüzdeki tüm ifadenin silinmesine, yerini tam bir huzura bırakmasına izin verin. Tüm bedeniniz şimdi aşama aşama gevşedi. Ayak parmaklarınızdan başınızın tepesine kadar uzanan bu derin rahatlık hissini fark edin. Bedeniniz ağır, sakin ve tamamen hareketsiz. Bu, sinir sisteminizin sakinleşinin ve bedeninizin kendini onarmaya hazırlandığının en güzel işareti. Şimdi nefesimize geri dönelim ve bu rahatlamayı daha da derinleştirelim. Sinir sistemimiz üzerinde yatıştırıcı etkisiyle bilinen 4-7-8 tekniği adlı güçlü bir nefes egzersizi yapacağız. Bu ritmik nefes vücudunuza güvendesin, rahatlayabilirsin sinyalini göndermenin en etkili yollarından biridir.
Tüm nefesinizi ağzınızdan hafif bir vıh sesiyle boşaltın. Şimdi dudaklarınızı kapatın ve burnunuzdan sessizce içinizden 4'e kadar sayarak nefes alın. 1, 2, 3, 4. Nefesinizi tutun ve içinizden 7'ye kadar sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu kısa duraklama oksijenin vücudunuza daha etkili bir şekilde yayılmasına yardımcı olur. Ve şimdi ağzınızdan 8'e kadar sayarak tüm nefesinizi yavaşça ve sesli bir şekilde verin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu uzun nefes veriş parasempatik sinir sistemini harekete geçiren en önemli kısımdır. Bu döngüyü tekrar edelim. Burnunuzdan 4'e kadar al. 1, 2, 3, 4. 7'ye kadar tut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ağzınızdan 8'e kadar yavaşça ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bedeninizin nasıl daha da gevşediğini hissedin. Belki kalp atışlarınızın yavaşladığını fark edersiniz. Bu tamamen normal ve istediğimiz bir durum. Vücudunuz derin bir dinlenme haline geçiyor. Bir kez daha burnunuzdan 4 saniyede alın. 7 saniye tutun. Ve 8 saniyede yavaşça bırakın. Tüm gerginliğin nefesinizle birlikte akıp gitmesine izin verin. Bu nefes tekniğini düzenli uygulamak stres ve kaygıyı azaltmaya yardımcı olur. Şu anda yaptığınız şey beyninize ve bedeninize uyku zamanının geldiğini nazikçe öğretmektir.
Şimdi normal nefes alışverişinize dönebilirsiniz. Bedeninizdeki bu yeni derinliği, bu sakinliği hissedin. Aklınıza düşünceler gelebilir. Onlarla savaşmayın. Sadece geçip giden bulutlar gibi izleyin ve dikkatinizi tekrar nazikçe nefesinizin o hafif ritmine getirin. Bu derin gevşeme halindeyken beyninizdeki epifiz bezinin aktive olduğunu hayal edebilirsiniz. Bu küçük bez uyku uyanıklık döngümüzü yöneten melatonin hormonunun üretildiği yerdir. Yüzyıllardır ruhun merkezi olarak görülen bu bez karanlığa ve rahatlamaya tepki verir. Şimdi her yavaş nefes verişinizde bedeninize dinlenmek için güvende olduğu sinyalini gönderdiğinizi hayal edin. Bunu zorlamanıza gerek yok. Sadece niyet edin. Zihniniz ve bedeniniz arasındaki o güçlü bağı kullanarak fizyolojik süreçlerinizi destekleyebilirsiniz. Bu bilinçli niyet, bedenin doğal rahatlama ve yenilenme süreçlerini başlatmasına yardımcı olur. Kendinizi çok huzurlu, güvenli ve sakin bir yerde hayal edin. Belki bu loş bir ışıkla aydınlatılmış, yumuşak yastıklarla dolu bir odadır. Belki de yıldızların altında hafif bir esintinin olduğu bir kumsaldasınız. Bu sizin güvenli sığınağınız. Bu yerin tüm detaylarını zihninizde canlandırın. Sesleri, kokuları, teninizdeki hissi. Bu yerde bedeniniz kendini tamamen güvende ve rahat hissediyor. Burada hiçbir endişe, hiçbir stres yok. Sadece derin bir huzur ve dinginlik var. Bu his, melatonin salgılanması için mükemmel bir ortam yaratır. Vücudumuz artık tehlikede olmadığını, dinlenme ve yenilenme zamanının geldiğini anlıyor. Bedeninizin her bir hücresinin bu sakinlik sinyalini aldığını hissedin. Kalbiniz yavaş ve ritmik bir şekilde atıyor. Kaslarınız tamamen gevşek. Zihniniz sakin. Bu, bedenin kendini iyileştirdiği, hücrelerin yenilendiği ve enerjinin tazelendiği büyülü bir zamandır. Uykunun size doğru nazikçe yaklaştığını hissedin. Sizi sarmalayan ağır sıcak bir battaniye gibi. Hayal edin onu. Direnmeyin. Kendinizi bu tatlı ağırlığa bırakın. Uyku bir düşman değil. En derin şifacınızdır.
Bu pratiğin sonuna yaklaşırken artık hiçbir şey yapmanıza gerek olmadığını bilin. Sadece bu rahatlamış halde kalın. Benim sesim yavaşça kaybolacak ama bu huzur hissi sizinle kalacak. Zihniniz sakin, bedeniniz dinlenmeye ve onarıcı bir uykuya hazır. Bu hissin sizi gece boyunca sarmalamasına izin verin. Eğer düşünceler gelirse bırakın gelsinler ve gitsinler. Dikkatinizi tekrar bedeninize, yatağın size temas ettiği noktalara veya nefesinizin hafif ritmine getirin. Şimdi uykuya dalma zamanı. Derin, kesintisiz ve onarıcı bir uykuya. Tatlı rüyalar.